Benim iblislerim çok daha kuvvetli. İçindeki karanlık dışındakinden çok daha güçlüdür.
Autonomy is an illusion.
Ben adaletim.
Do it for budget. Hit that whoa, whoa, whoa. V twelve bust it. A P.
Aslan yürekli ilahın gücüne tanık olacaksın.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün Yasuo oynuyorum. Evet, bir an Garen oynuyorum diyeceğim sandınız ama Garen oynamıyorum, gördüğünüz gibi Yasuo oynuyorum. Yasuo videosu çekmiştim daha önce, en gizli mainim olarak çekmiştim. Çünkü en gizli mainim olduğu için en... Dur, boş yapmaya. Tamam, videonun başında boş yapmayayım. Sakin. Tamam, hemen hemen boş yapmaya başlamadım. Dislike atmayın lütfen. Ama like atarsanız olur yani. Teşekkür ediyorum şimdiden. Karşımızda Fiora var. Şimdi en gizli main'imi trainlemeye başladım. Çok fazla oynuyorum. Yayınlarda falan çok fazla pickliyorum, tercih ediyorum. Hatta Yone falan da oynuyorum yanında. Yeni şampiyonları deniyorum. Biraz şaşırtıcı olabiliyor, farkındayım. Şimdiden yayınlara gelin yani onun için. Yayınları izleyenler zaten anlıyor şu an ne dediğimi. Gayet güzel. Yasuo oynarken keyif aldım. Birazcık da böyle kendimi tryhard bir şekilde geliştirebilirsem iyi oynayacağımı düşündüğüm bir şampiyon. Hatta YouTuber turnuvalarında belki bu hafta görebilirsiniz. Kim bilir. Böyle şeyler yapıyorum işte. Bu şampiyonda kendimi ustalaştıracağım. Kafaya koydum. Çok iyi oynayacağımı düşünüyorum. Şöyle ufak bir trade'e gireyim Fiora ile. üç level oldu. Yani Lee Sin girebilir ama Lee Sin nerede şu anda bilmiyorum. Onun için bir tane daha Q vereceğim. Adamla belki trade'e girerim. Şöyle bir Q atsam hop. Tamam, sıkıntı yok. Tryhard bir şekilde Yasuo trainliyorum. Olayım bu, bu şu an. Gayet güzel. Bir anda kandırdım adamı. Adam bile orada nasıl öldüğünü anlamadı. Zaten gördünüz. Bir anda kandırdım adamı. O flash'ı beğenenler videoyu da beğenirse şimdi gayet güzel olur. Zaten bir önceki Yasuo... Allah dur. Kardeşim sakin. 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 Benim seninle bir derdim yok. Sakin ol. Ay, o Q'yu da tuttursaydım artık herhalde Yasuo main ol. Allah öldük galiba, kaç. Flash'ını at, flash'ını yoksa... Ha tamam tamam. Hayattayız arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. Yok mu peki bu adamı kandırmam kalk... Yok, girmeyecek. Belki hortumu tuttursam kesebilirdim ama zordu ya. Neyse, bir anda bir izimizi atalım. Dediğim gibi arkadaşlar, bu şampiyonda şu anda kendimi geliştirmeye çalışıyorum ve trainliyorum. Tryhard bir şekilde dereceli oynayıp Yasuo mekaniklerimi arttırmaya çalışıyorum. Beğeniyorum böyle şeyleri. Siz de beğeniyorsanız videoyu beğenirseniz güzel olur. Çünkü bir önceki Yasuo videosuna yaklaşık yirmi bin beğeni gelmişti. Hani Yasuo videolarının devamının gelmesini istiyorsanız beğenirseniz gayet gayet güzel olur. Hem beni de motive edip destek olmuş oluyorsunuz her gün video atabilmem açısından. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Bunun dışında arkadaşlar Discord sunucuma gelebilirsiniz. Zaten video çekmek için ekip de arıyorum. Hani gelin konuşalım. Uyuşursak zaten birlikte oyun da oynarız. Elimden geldiğince herkese de girmeye çalışıyorum. Aktif olan kişilerle falan ben de aktif olmaya çalışıyorum. Hani gelin muhabbet ederiz zaten. Herkesi bekliyorum Discord sunucuma. Onun da linkini açıklamadaki ve başlattığım yorumdan bulabilirsiniz. Aynı şekilde canlı yayınların linkini de bulabilirsiniz. Savaş çizmesi bitirdim bu arada. Fiora Mid'e koşmuş. İlginç. Ben buradan bir tane plate almaya çalışacağım hızlı bir şekilde. Hop. Bak kaykay misali Yasuo bu arkadaşlar. Hop. Hop. Hay Allah ya, benim kalkanım niye Yasuo? <laughs> Güzel güzel. Yasuo kalkanı kule hitini doşlamıyormuş artık. Tabii biliyordum bunu, şaka yapıyorum. Hemen yorumlara yazmayın yani. Ama o W atarak Şafak'ın taklidini yaptım. Taklidi beğenenler bir anda videoyu beğendi bile zaten. Onu demiyorum bile. <laughs> Şafak W'su. Ga. Olma, olmuyor arkadaşlar. Vallahi bak tutmaya çalışıyorum. Garen ama Şafak'a laf edersem video biter misali. Challenge'a falan mı girsem acaba? Aha. Vallahi kendime hakim olamadım. O W'yu kullandı ya. Yasuo isterim dedi ki bana. Sen o adamı kesersin. Ben de dedim ki harbi mi diyorsun Yasuo hisleri dedim. Yasuo hisleri de harbi diyorum dedi. Ben de kestim. Nasıl hikaye? Gayet güzel. Bir anda base atalım şimdi. Şimdi sağ çizmemi aldım. Kaykay misali Yasuo oynamaya devam. Hop hop. Ama hop diyemiyorum. O, dur dur. Kay kay. Tamam gayet güzel. Kaykay misali beğenileri unutmayın arkadaşlar. Böyle kay kay yani böyle kay kay misali beğenirseniz gayet güzel olur. Ben beğeniyorum böylece. Siz de beğeniyorsunuz.
Yeter ulan yeter!
Orada şu anda Yasuo'yu biraz daha böyle düşük bir elo'da oynuyorum. Elimden geldiğince böyle karaktere alışmaya çalışıyorum. Sonrasında zaten yüksek elo'da, challenger elo'da oy zamanında oynuyordum aslında ama çok hakim olmadığım için çok iyi oynayamıyorum. Yavaş yavaş öğreniyorum şu anda şampiyonu. Öğrenme aşamasındayım. Zamanında çok fazla oynuyordum dediğim gibi ama şey yani şu anda elim ısınık değil şampiyonu, anlatabildim mi? Yavaş yavaş. Hemen şey yapmıyorum ben Şafak gibi. Bir tane şampiyon oynayıp en gizli mainim diye at. Dur lan öyle mi yapıyorum yoksa? <laughs> Tamam arkadaşlar, orayı şey yapmayın çok. Hop. Ah be, yukarıda hoşlar sanmıştım. Orada şaka yaptım ben. Yoksa biliyorum yani şampiyonu zaten. Şimdi bu adamı nasıl keserim biliyor musunuz? Hop. Ay yani bu da Garenforwin spesiyelidir arkadaşlar. Komboları biliyorum. Lütfen. Gayet güzel yani. Bu E Q flash'ı beğenenler bir <laughs> beğenirse güzel olur. Teşekkür ederim. Kim geliyor bana ya? S S atıp duruyor. Akali mi geliyor? Hmm. Akali severim. Tamam, Mace'ini doşladım. Şöyle bir uzaktan Q Allah. Gel buraya. Ama Akali kaçar ya. Kardeşim gel buraya. E spamlıyorum belki arkama atlar falan diye de. Yok yemedi ya. Ay ölmeden. Oh. Oh vallahi şey acı çektim yani. Bildiğim böyle yoruldum yani orada. Yordu adam beni, beğendim. Ama Akali oyuncu Allah. Bu nedir be kardeşim ya? Ama terbiyesizlik bu ya. Ah be, orada kaçtığımı düşünsenize efsane olmaz mıydı? Orada yani yapabileceğim bir şey yoktu ya. Q'yu Fiora'ya atabilirdim ama adamın W'su var. W basardı. Bir mantığı olmazdı. Yani yani en azından denedik diyelim. N T.
Bu arada arkadaşlar aklımdayken şunu da söyleyeyim. Bazılarınıza bildirimler geç gidiyormuş. Bunun nedeni bildirimleri açıyorsunuz. Tamam, gayet güzel. Severim bildirimleri açanları. Ama tüm bildirimleri açık hale getirmeniz gerekiyor. Yoksa bildirimler böyle bir hafta sonra, bir ay sonra bile gidebiliyor. Ben abone olduğum farklı kanallarda bunu yaşadım. Zaten sonradan öğrendim mantığını falan. Onun için bildirimleri açtıysanız bile tüm bildirimleri açık hale getirmeniz gerekiyor. Bir kontrol edin ona. Orada zaten şey yazar, yani tüm bildirimler yazar. Bir anda hop hop misal açık hale getirip video attığım zaman haberdar olabilirsiniz. Şimdiden söyleyeyim. Şimdi hayaletimi bitirdim. Savaşçı çizmemi bitirdim. Gayet güçlü durumdayım şu anda. Hatta bak hasara bak. Bu adamı ben kule altı bile keserim yani şu anda. Şöyle bir Q atsam ya yok, yemedi. Hızlı oynadım. Hızlı oynadım, ölebilirdim. Riskli bir şey yaptım. İyi denedim bence. Şöyle kuleden plate alacağım hızlı bir şekilde. Buradan ilk kule altını alabilirsem bayağı öne geçerim diye düşünüyorum. Hızlı bir şekilde almaya çalışacağım ilk kule altını. Bu arada Garen'le ilgili öğretici bir video istiyorsanız eğer ki böyle düşük elo'dan nasıl çıkılır gibisinden, zaten şu anda güncel ligim Challenger bildiğiniz gibi çekebilirim. Hani yorumlarda falan belirtebilirsiniz. Ara sıra yayınlarda falan da soruyorum yani. Böyle öğretici, ciddi, gerçekten böyle hani bayağı bir şey anlattığım bir video serisi gibi bir şey istiyorsanız mutlaka belirtin onu da. Elimden geldiğince anlatmaya çalışırım. My kardeşliklerim, geliyorum, dayanın. Geliyorum. Gayet güzel. Gayet güzel. Bir anda bütün fight'ı kandırdık. Şu an iyi durumdayım bu arada. Ebedi falan da bitti aslında. Base attığım zaman alabilirim. Şuraya bir tane tutan bırakacağım. Hızlı bir şekilde buradan kule almaya çalışacağım. Adamlar zaten bizim çocukları kovalıyor. Eyvah eyvah. Fiora shutdown aldı. Neyse sorun yok. Buradan ittirmeye devam edelim biz. Şuradan da bir Q stackledim. Tamam. Şöyle bir... Tamam. Gayet güzel. Gayet. Bir anda kandırdım adamı. Biraz riskli bir girişimdi ama beğendim. Ben beğendim. Akali de doğuyor şimdi. Şöyle bir şey yapsam... Can gel. Ah be. Biraz delusional davrandım orada. Yani biraz davrandım ama neyse. Neyse. Talihsizlik diyelim. Bu arada arkadaşlar benim ikinci merak ettiğim şey mesela benim şu anda bin üç yüz bin dört yüz gold'um var. Bu tek kılıcını alabiliyorum. Ama tek kılıcı almak yerine arkadaşlar sakin olun, bir şey anlatıyorum. Vampir ağası almak daha mantıklı. Yani can çalma açısından. Onu merak ediyorum. Ben şu anlık tek kılıcı alıyorum ama yanlış yapıyorsam kusura bakmayın. Onu bir yorumlarda yazarsanız gayet güzel olur yani bilgilenmiş olurum. Dediğim gibi hakim olan varsa bu şampiyonu anlatırsa sevinirim. Yorumlarda falan böyle bir etkileşim kuralım. Gayet güzel olur yani. Onu bir yazın yani, merak ediyorum yani gerçekten. Üçüncü item falan kana susamış ya da Death Dance alıyorum zaten. O mantıklı bir tercih oluyor çoğu zaman. Öyle yani. Şimdi burada Fiora'yı kandırmaya çalışabilirim. Şöyle bir Q atsam. Eyvah eyvah, o Q neymiş öyle? Tak. Tamam.
Şöyle yapsam tamam, yo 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 zor ya. Birileri bana gelecek. Fiora'yı kandırmak zor derken eyvah. Lan hayır. Ama hata tamam güzel. Bir an Q'mu doşacak böyle outplay edecek sandım. Çok korktum da tamam. Hallettik. Şimdi kana susamış alacağım ben. Öne geçtiğim zaman kana susamış almak biraz daha benim hoşuma gidiyor oynayış tarzıma göre derken. Lee Sin kardeşim gel buraya hop. Tamam güzel. Bayağı yüksek bir hasar bıraktık adamın üstünde. Yani biraz daha iyi oynayabilirdim sanki de şu Nautilus beni çok yoruyor ya. Şunu alacağım. Şimdi de bir Death Dance'e gidebilirim aslında. Tamam, Lucian'ı kestim. Hop. Tamam, gayet güzel, gayet güzel. Burada bana gelirler mi acaba onu düşünüyorum. Şöyle bir Q atalım. Aha, Akali geldi. Hop. Tam ah be, vallahi bak çok güzel düşündüm de. Yemedi, yemedi. Devam etmeyeceğim ben buradan. Adam takım arkadaşlarıma yardıma koşabilirim derken o da öldü muhtemelen zaten. Geliyorum Caitlyn, dayan biraz. Tamam, gayet güzel. İyi dayandın. Burada bir şeyler denemek istiyorum ya. Burada burası benim time to shine diyerekten bir şeyler denemek istiyorum. Gelin buraya. Hop. Aha. O neymiş öyle? Tamam. Flash attı. Yakalayabilir miyim onu? Yakalarım muhtemelen. Bak timing izle. Tak. Evet, ben, ben beğendim timingi. Beğenenler videoyu da beğensin. Lan base'e gittim yanlışlıkla. Hop. Ay. Tamam, gayet güzel. Yani yani. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanalda hala abone değilseniz abone olup tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Onun dışında Discord sunucuma gelebilirsiniz. Dediğim gibi elimden geldiğince herkese sohbet etmeye çalışıyorum. Her günden online üzerinden canlı yayın yapıyorum. Canlı yayınlarıma da herkesi bekliyorum. Canlı yayınlarıma da mutlaka katılın, gelin. Bana destek olmuş olursunuz. Bunların dışında dediğim gibi biraz daha düşük bir elo'da oynadım bu videoda. Bunun sebebi hem Yasuo'ya çok fazla hakim değilim. Yüksek elo'da ne bileyim elmas elo'da falan. Zaten elimden geldiğince oynamaya çalışıyorum yüksek elo'da da dediğim gibi. Ama hani bunu hem yüksek elo'da oynayıp hem size anlatarak yapamazdım. Onun için ben de bu tarz bir elo'da oynamayı tercih ettim. Böyle yani. Daha fazla bu tarz video gelsin istiyorsanız yüksek elo versiyonunda yazabilirsiniz. Eğer ki gelmesini istiyorsanız elimden geldiğince şey yapmaya çalışırım yani onu da. Beğenirseniz veya yorumlarda belirtirseniz gayet güzel olur. İkisini de yapmanız tercihimdir ama hop hop. Bir saniye bir anda bitiriyorum. Gayet güzel.